Merhaba arkadaşlar, on sekizinci SolidWorks uygulamasıyla karşınızdayım. Bu uygulamamızda görmüş olduğunuz parçayı modelleyeceğiz. İlk olarak şu görmüş olduğunuz dikdörtgen tabanı çizeceğim. Daha sonrasında bir süpürme işlemi yapacağız. Bu boruyu modelleyeceğim. Ardından son kalan parçayı da çizip katı hale çevireceğim. Üst düzlemde sketch açıyorum. Daha sonrasında daire, pardon, dikdörtgen oluşturuyorum. Ardından ölçülerini giriyorum. doksan altıya doksan altı olacak. Bunları eşitliyorum o yüzden. Ardından e, radyüs işlemimiz var. on dört milimetre olacak. Ve bunun ardından burada dairelerimiz olacak. Kaba taslak çizebilirsiniz. Ölçüsü on dört milimetre, pardon, on milimetre çapında olacak. Bunlar on milimetreymiş. Ve bunları eşit yapacağım. Ve ardından çizim tamamlandı. Bunu katı hale çeviriyorum. altı milimetrelik bir, pardon, sekiz milimetrelik e, yüksekliğim var. sekiz milimetrelik yüksekliğim var. Parçamıza renk vereceğim. Şöyle rengimiz olsun. Perspektifi aktif yapıyorum. Ve ardından e, aslında burada bir hata yaptık. Deliğimizi unuttuk. Deliğin çapına bakıyorum arkadaşlar. kırk sekiz milimetre iç çapım var. Yani şöyle yapalım. Bu kırk sekiz milimetre iç çapımız olsun. beş milimetrede et kalınlığı var. kırk sekiz artı beş, elli üç milimetre, pardon, on milimetre ekleyeceğiz. kırk sekiz artı on, elli sekiz yapacağız. Ardından bunu tekrar katı hale çevireceğim. Şöyle Unsuru düzenle diyorum. Burayı katı hale çevir diyorum. Ve şu an katı hale geldi. Şimdi e, süpürme işlemi için iki tane profile ihtiyacım var. Çizime ihtiyacım var. Birisi süpürülecek olan o e, profil. İkincisi ise yol. E, üst düzleme ben tekrar sketch açıp bunu da e, görünür yapıyorum. Bakın şu şekilde. E, bunu direkt alabiliriz. Dönüştür diyeceğim. İçeridekini biraz e, içeride olması gerekiyor. Yapışması için, süpürme işleminin düzgün olabilmesi için onu ben sıfır nokta beş örneğin içeriye alabilirim. Daha sonrasında çizimden çıkıyorum. Ardından şöyle ön düzleme bakalım. Bir yay çizeceğim. Bakın şöyle bir dakika şunu gizleyelim. Bunu da gizleyelim. Ve yay çizeceğim tam merkezden. Bir dakika. Ön düzleme sketch açıyorum. Pardon. üç noktayı seçiyorum. Ardından rastgele şöyle bir yay yaptım. Çap, yarı çapımız yüz yirmi iki. Ardından şu şekilde yardımcı çizgilerim olacak. Bunlar yardımcı geometri olup şuna teğet yapacağım. Bu da buna teğet olacak. Bu sayede şeklim tam tanımlı hale gelmiş olacak. Şimdi e, süpürme işlemini gerçekleştirebilirim. Çizimden çıkıyorum. Süpürerek katı oluşturmaya giriyorum. Süpürülecek olan kısım, bakın sketch'i tekrar göstereyim. Doğru seçti. Şimdi yol ise bu ve Enter diyerek sağ tuşa bastım mouse'un. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi borumuz tamam. Ardından e, bu yüzeye bir sketch açıp şu biliyorsunuz ki şunu da hatta yardımcı şöyle objede dönüştür diyorum. Bunu da yardımcı olarak alıyorum. Merkezini seçtik. Benim şu an yapmam gereken e, bir tane daire çizmek. Bu dairenin çapına bakıyorum. Dairemizin çapı yüz milimetre.
Ardından bu dairenin içi zaten bu. Da bunu yardımcıdan çıkartıyorum. Normal daireye çevirdim. Ve yukarıda girintilerimiz olacak. Şöyle yapacağız onu da. Çizgiye girdim. Şu noktadan tam ortası. Bunu yardımcı yapalım. Yardımcı geometri. Ardından şöyle yapacağım. üç noktalı hemen yay çizelim. Veya ben bunu şöyle de yapabilirim. Bunu uzatabilirim bu şekilde. Ardından bunu öteleyebiliriz. Objeleri ötele. Çift yönlü. Genişliğine bakıyorum. Bunun genişliği kaç milimetreymiş? Toplam on milimetre genişlik olacak. Şöyle bir bakalım. Sanırım beş, beş, on, evet doğru. Ardından bunun yüksekliği bakıyorum. Şöyle bakalım hemen. Bir yay çizelim. Teğet yay da olabilir. Şöyle teğet yay yaptık. Bu beş milimetre zaten bu belli. Ee, yükseklik yüksekliğimize bakıyorum. seksen altı milimetre yüksekliğim var. Yani kırk üç milimetre. Şu mesafe kırk üç milimetre olacak. Bu şekilde. Ardından şu fazlalıkları ben silmek istiyorum. Ama ondan öncesinde bunu çoğaltmak istiyorum. Dairesel çizim çoğaltma diyeceğim. E, parametre olarak şunu seçelim.
Ya da şunu seçelim. Çoğaltılacak objeleri seçeyim. Şöyle yapalım. Bunu, bunu, bunu ve bunu seçersem işimi görecektir. Toplam şöyle bu dairede olacak. Bir dakika. Toplam dört tane olacak. Bunu ben bu dairede çoğaltmak istiyorum. Evet, bu şekilde çoğaltalım. Aslında ölçüyü de girsek daha iyi olurdu ama tekrar dairesel çoğaltma yapacağım. Çoğaltılacak objeler bunlar. Ölçümlendirme, eşit aralık. Şimdi budama işlemlerini yapalım hızlıca. Bu şekilde budayabiliriz. Ardından bu şekilde budayabiliriz. Ardından bu şekilde budayabiliriz. Şöyle budama işlemlerimi gerçekleştirdim. Çizimden çıkıyorum ve bunu katı hale çevireceğim. Toplam kalınlığım sekiz milimetre olacak. Ve bu nereden sekiz milimetre bakıyorum. Bunu ters yönde yapalım. Yani şöyle olsun. İşlemi tamamlıyorum. Hatta ters yöne yapalım, daha iyi olur. Şöyle diğer yöne. Evet, bu şekilde daha iyi oldu. Arkadaşlar çizimi tamamladım. Ee, çizimi ben e, ilk kez yaptığım için, yani daha öncesinde yapıp da tekrardan yapmadığım için ölçüleri e, bazen hemen göremeyebiliyorum. O yüzden video uzayabiliyor. Bazen hatalarla karşılaşabiliyoruz. O yüzden kusura bakmayın. Herhangi bir e, hata yaptıysam eğer e, bunu yorumlarda bana söyleyebilirsiniz.
Parçamız da bu şekilde oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.